Bugün Magical Club Binicilik Kulübümüzden Asel ile beraberiz. Asel, biraz kendinden bahseder misin?
Tabii ki de benim adım öncelikle Asel. on iki yaşındayım. Öncelikle benim atım ismi Nero ve bir yıldır biniyorum. Biniciliğe başladığım zaman zaten bir yıl oldu. Bu arada Nero ile ilgili bir şey söyleyeceğim ve benimle ilgili. Nero ile ve benim doğum günümüz aynı gün.
Oo, süper.
Evet. Ama saatler aynı değil.
<laughs> Ee, Asel, bugün hangi kategorilerde yarıştın ve derecelerin nelerdir?
Ben öncelikle P L üç kategorisinde yarıştım ve kırk santimde birinci oldum. yetmiş santimde ikinci olarak dört cezayla ikinci oldum.
Ee, Asel, bizim binicilik kulübümüz hakkında, yani Magical Club Binicilik Kulübü hakkındaki düşüncelerini alabilir miyim?
Magical Club çok güzel bir yer aslında ve büyük. İçinde zaten bir otel var. Otelden restoran da var. Her şey var. O çok güzel. Ve hocama ben öncelikle çok teşekkür ederim. Bu başarıyı getirdiğim için çok teşekkür ediyorum.
Aselcim, Magical Club Binicilik Kulübümüzü ve seni tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.